Pinokyo. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde küçük bir kasabada Geppetto adında yaşlı bir oyuncakçı yaşarmış. Geppetto geçimini yaptığı tahtadan oyuncakları satarak sağlıyormuş. Yaşlı Geppetto'nun çocuğu yokmuş. Bir çocuğu olması için neler vermezmiş ki? Günlerden bir gün Geppetto oyuncak yapmak için ormana kütük aramaya gitmiş. Tam da istediği gibi bir kütük görmüş ve tam da aradığım gibi bir kütük. Bununla gidip güzel bir kukla yapacağım demiş. Kütüğü aldığı gibi dükkanın yolunu tutmuş. Dükkana gelir gelmez Geppetto Usta kütüğü yontmaya başlamış. Kütüğü her yontuşunda ah, ah diye sesler geliyormuş. Geppetto Usta etrafa bakınıp bu ses de nereden geliyor demiş. Ama etrafta kimseyi görememiş. Herhalde bana öyle geldi diye düşünerek işine devam etmiş. Kuklanın önce başını, sonra gövdesini, kollarını ve ayaklarını bitirmiş. Sonra kuklayı sandalyenin üzerine oturtmuş. Etrafı temizlemeye başladığında merhaba diye bir ses duymuş. Etrafa bakınmış, kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine bana öyle geldi herhalde diyerek işine devam etmiş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra sandalyede oturan kukla ayağa kalkıp başlamış dans etmeye. Geppetto Usta kuklanın dans ettiğini görünce şaşkınlıkla "Bu kukla canlı, inanamıyorum, tam benim istediğim gibi bir çocuk" demiş. Kukla etten kemikten değilmiş ama gülüyor, oynuyor, dans ediyormuş. Geppetto Usta kuklayı kucağına almış. "Sen gerçek bir çocuk gibisin, senin adın Pinokyo olsun" demiş. O günden sonra Geppetto her gününü Pinokyo ile geçirmeye başlamış. Bir süre sonra Geppetto, Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ama Pinokyo'nun ne defteri ne kalemi varmış. Geppetto cebinde kalan son parasını Pinokyo'ya vermiş ve Pinokyo'ya "Al oğlum, bu parayla kendine defter, kalem al, güzelce okuluna git" demiş. Pinokyo, Geppetto'nun verdiği parayı alarak neşe içinde yürümeye başlamış. Etrafa bakarak giderken birden bir kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın ortasına giderek ne olduğunu anlamaya çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman bir çadır duruyormuş. Bu şehre gelen sirk çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço müşterileri toplamak için bağırıyormuş. Pinokyo çadıra girmek istediğinde palyaço ona içeri parasız giremeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride neler olduğunu çok merak ettiğinden Geppetto'nun okula gitmesi için ona verdiği parayı palyaçoya uzatıp içeri girmiş.
Sahnenin ortasında oynayan bir sürü kuklayı görünce, "Bunlar da benim gibi tahtadan kuklalar" demiş. Onların arasına girmiş. Kuklaları izleyen kalabalık oradan çekilmesini, diğer kuklaları görmesini engellediğini söyleyip Pinokyo'ya kızmışlar. Ancak sahnenin yukarısında kuklaları iple oynatan sirk sahibi Pinokyo'nun ipleri olmadığını, dilediği gibi hareket ettiğini görünce, "Bu canlı kukla benim çok işime yarayacak. Bana çok para kazandıracak" diyerek oyun bittiğinde Pinokyo'yu yakalayıp bir kafese kapatmış. Pinokyo babasını dinleyip okula gitseydi bunların başına gelmeyeceğini düşünmüş ve ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi Pinokyo'nun yanına gelmiş ve ona "Babanı dinlemediğin için suçlusun ama pişman olduğunu gördüm. Seni buradan kurtaracağım" demiş. Ve Pinokyo'nun sirke verdiği parayı geri vererek okula gitmesini söyleyerek dışarı çıkmasını sağlamış. Pinokyo, iyilik perisinin verdiği parayı alıp neşe içinde okula giderken, onun bu neşeli halini gören kurnaz tilki ve kedi, "Hayrola, böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Pinokyo defter kalem alıp okula gideceğini söyleyince kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp parayı Pinokyo'dan almak için Pinokyo'ya, "Okula gidip de ne yapacaksın? Zengin olmak istemez misin? O parayı bize ver, biz de onu sihirli tarlaya ekelim. Senin de bir sihirli ağacın olsun. O ağacın verdiği paraları toplayıp istediğini yapabilirsin" demişler. Pinokyo bu söylenenlere inanıp parayı kurnaz tilki ve kediye vermiş. Kurnaz tilki ve kedi parayı alınca oradan hemen yok olmuşlar. Tek başına kalan Pinokyo'nun yanına iyilik perisi belirivermiş. Pinokyo'ya defter kalem aldın mı diye sormuş. Halbuki parayı kurnaz tilki ve kediye kaptırdığını biliyormuş. Sakın yalan söyleme, seni cezalandırırım diye de uyarmış. Fakat Pinokyo yalan söylemeye başlamış. Defter kalem aldım, okula bıraktım demiş. Ardından gene yalanlar söylemeye devam etmiş. Pinokyo her yalan söylediğinde burnu uzuyormuş. Artık o kadar çok uzamış ki Pinokyo kafasını sağa sola çeviremez hale gelmiş. Sonunda yaptığı hatayı anlayarak periye olanları doğru olarak anlatmış. Peri, Pinokyo'yu doğruları söylediği için eski haline getirmiş. Kurnaz tilki ve kediye verdiği parayı tekrar Pinokyo'ya verip ona okula gitmesini söylemiş. Pinokyo aldığı parayla şarkı söyleyerek okula giderken birden yüksek sesle birinin güldüğünü duymuş. Bu onu sirkte kafese koyan sirk sahibiymiş. "Geçen sefer elimden kurtuldun. Bu sefer kaçamayacaksın" deyip Pinokyo'yu kolundan tuttuğu gibi denize atıvermiş.
Pinokyo tahtadan olduğu için suya batmıyor, suyun üzerinde duruyormuş. Böyle suyun üzerinde durması Pinokyo'nun çok hoşuna gitmiş. Kollarını ve bacaklarını oynatarak kıyıya doğru yüzerken birden kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Bir balık Pinokyo'yu yutup midesine indirivermiş. Pinokyo'yu çok merak eden babası onu aramak için yollara düşmüş. Sonunda onu sirk sahibinin suya attığını balıkçılardan öğrenerek bir balıkçı ile birlikte denize Pinokyo'yu aramaya çıkmış. Bir müddet gittikten sonra şiddetli bir rüzgar çıkıp kayayı alabora etmiş ve Geppetto ile balıkçı kendilerini dalgaların arasında buluvermiş. Geppetto yüzmeyi bilmediğinden denizin derinliklerine inerken Pinokyo'yu yutan balık Geppetto'yu da yutuvermiş. Geppetto karanlığın içinde ağlayan bir çocuk sesi duymuş. Ağlayan çocuk Pinokyo'ymuş. Geppetto, "Pinokyo, seni çok merak ettim, hayatta olduğuna çok sevindim" demiş. Birbirlerine sarılıp ağlamışlar. Onları duyan iyilik perisi, Pinokyo'nun yaptıklarına çok pişman olduğunu görünce onları kurtarıp karaya çıkartmış. O günden sonra Pinokyo çok iyi bir çocuk olmuş. Okula gelip gidiyor ve okuldan geldikten sonra babasının tüm işlerine yardımcı oluyormuş. İyilik perisi artık Pinokyo'yu ödüllendirmeye karar vermiş ve onu etten kemikten normal bir çocuğa döndürmek için sihir yapmış. Bir gece Pinokyo yatağında yatmak üzereyken artık normal bir çocuk olduğunu fark edince sevinçle Geppetto'nun yanına koşmuş. Pinokyo'yu o halde gören Geppetto, "Artık gerçek bir çocuk oldun" diyerek sevinç gözyaşları dökmüş ve birbirlerine sarılmışlar. Baba oğul bir ömür boyu mutlu yaşamışlar.